Evet, otuz iki yaşındayım. Yaşımı niye göstermiyorum? Çünkü arkadaşlar yirmi altı yaşından beri P R P yaptırıyorum. Ee, bir kere yaptırmıştım. yirmi yedi yaşında bir kere yaptırdım filan. Sonra her aya çıkarmaya başladım. Çünkü sürekli yaşlanmamak için sürekli bir şeyler yaptırmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani, e, sonuç olarak bu P R P'nin, e, atıyorum işte bir kere yaptırdık, dört kere. E, diğer sene yaşlanacaksınız. Yani nasıl diyeyim, daha yaşlı bir şekilde o P R P etki gösterecek. Dolayısıyla sürekli yaparsak ne olacak? O, e, şeye izin vermeyeceğiz, kolajen yıkımına. Kolajen içiyorum. E, ben Wonka kolajen içiyorum ama ucuz bu. yüz, yüz seksen T L mi neydi? E, hap, e, o kadar etkili olmadığı söyleniyor. Fakat aynı etki yara-, yaratıyor gibi geliyor bana. Kolajen flava da alabilirsiniz. Protein Ocean, Ocean <laughs> toz kolajen de alabilirsiniz. Ee, önermek yasak. Yani ben al-, alacağım. dört yüz elli T L. Bunun dışında arkadaşlar kolajenimi her zaman içerim. Hiç, e, bir gün bile ara vermem. E, çünkü kolenezi mi kolajenizi gibi bir şey var. E, o yüzden yani cildimizde hani, e, sürekli yık, yıkım oluyor. E, dolayısıyla bu şekilde. Bunun dışında hmm, P R P'yi, e, düşündüm, taşındım. Şimdi dört bin küsur falan oldu arkadaşlar. beş bin, e, P R P yaptıracağıma e, ne yaparım? Kendim dedim. Şuraya oturayım bari. Kendim dedim. E, cihazımı alırım. Kendim cihazımı alırım. Ondan sonra güzel güzel kendim yaparım dedim. Dolayısıyla evime güzelce kolajen, kolajen ne alakaysa, e, P R P cihazımı aldım. P R P cihazı yani santrifüj. Kolumdan kendim kan alıyorum. Kendim yapabiliyorum bunu. Ben doktor ya da hemşire değilim. Fakat YouTube kanalından öğrendim arkadaşlar nasıl yapılacağını. Özellikle şuraya bağlıyorum. Tam şuraya bağlıyorum. Çok yukarıya bağlamıyorum. Bu sefer kan geliyor <laughs> zaten. Yani bu arada siz yapmayın, ben yapıyorum. Kesinlikle önermiyorum. Yanlış yaptım. Ben ucuza gelsin diye bir kere üç bin yedi yüz elli T L'ye aldım. Şimdi mesela, e, on tanesi tüpün, e, Trendyol'da altı yüz elli T L, ona böl altmış beş T L'ye geliyor bana sadece bir kere yapınca kendi kanımdan. E, aldığım zaten, e, bir de, e, onun dışında, e, uyuşturucu kremim var. Grand Neydi ya? Gran bir şey. O da çok etkili ve hiç acı hissetmiyorum. Mikro iğneleri sonuna kadar giriyorum. Canlı yayında göstermiştim. Bunun dışında arkadaşlar P R P mi yapıyorum? Onu yapıyorum. E, yakında, yakın bir zamanda artık otuz beşe gelmeden falan yüzümü de gerdirmeyi planlıyorum. E, çünkü yavaş yavaş gerdirelim ki o yaşlanma dursun en azından. Yani beş altı sene kalıcılık etkisi kalıcıysa e, ne olacak? O kalıcı. E, bunun dışında bir tane cihazım var. Gelin göstereyim. Cihazım. Bir dakika. Şu. Bu cihazım. Bunu da her gün yapıyorum. Arkadaşlar bu cihaz şöyle bir şey. Böyle çok etki beklemeyin ama olduğunuz yaştan daha böyle kaldırıyor en azından. Birazcık daha gençlik sağlıyor minik. Dolayısıyla her gün yaşlanmamızı durduruyor. Çünkü her gün yapıyoruz. Bunları şu anlık yapıyorum. Fakat porselen cilt bakımının çok iyi olduğunu, porselen cilt bakımının çok iyi olduğunu gördüm arkadaşlar. Dolayısıyla e, porselen cilt bakımına da bir şans vereceğim. Grupanya'da dört yüz T L. Çok iyi sonuçlar gördüm. Lekeler için olsun. E, mükemmel bir sonuç, gençleştirme olsun. O yüzden onu da deneyeceğim ve göreceğiz. O yüzden kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın.